Evet arkadaşlar, bu videomda e, muhabbet kuşu kısa sürede nasıl eğitilir onu söyleyeceğim. E, ilk hmm, muhabbet kuşu seçmelisiniz. E, eğitim yani iyice çoğu şeyi kolayca eğitmek istiyorsanız e, yavru bir tane muhabbet kuşu almanızı tavsiye ederim. E, nasıl seçeceğiz? E, mümkünse oradaki kuşların kafasına ilk elimizi sokacağız. Hangisi bir tık daha bizden kaçmıyorsa e, onu alacağız. İlk biraz korkuyor, korkabilir, elinizi ısırabilir. Sonra böyle bir tane buna benzer kafes alın. E, ilk gün su ve e, o kuşun satıcısının verdiği ya da aldığınız yemi alın ve e, koyun. Yani sonra e, sarkan süsleri falan koyabilirsiniz. E, ilk kafese elinizi değir, yani sakın ilk gün elinizi değdirmeyin. Yani dışarı çıkmasın kuş. E, kafesten dışarı pek çıkarmayın ilk gün. Yoksa e, yani direkten evi tanıması iyi olmaz. İlk bir aile bireylerini tanısın. E, ona sakince yaklaşmayı unutmayın. E, kısık bir ses tonuyla onunla muhabbet edin. E, konuşun. Kısık bir ses tonuyla. Onu korkutmamaya özen gösterin. Bir süre sonra e, size ilgili ilgili bakacaktır. Ama eğitmeniz için ilk şu şu kafesten elinizi sokun. E, bu elinize konmak istemiyordur bu kuş. Ama konana kadar uğraşın. Hiç pes etmeyin. Her zaman zorlayın kuşu. Yani bir süre sonra gelecektir. Ne olursa olsun e, vazgeçmeyin. Yani ben bu kuşu biraz eğittim, o yüzden bana biraz geliyor. E, yani her zaman bu işlemi tekrarlayın. Bir süre sonra elinize konmayı tercih edecektir. E, sonra e, şu e, kuşu özellikle şu parmaklarınızı almayı unutmayın. Şöyle böyle böyle böyle. Yani kuş buradaysa e, onu buraya çıkartın. Yani şu kuş gibi düşünün. E, şu kuşun karnı, şu kuşun karnından biraz bastırın, ayaklarını biraz çekin, parmağınıza koyun. Öyle öyle şey olacak.
Sonra e, bir üç gün kafesten durması lazım. Ondan sonra kuşu çıkartabilirsiniz. Ee, bu videonun ikinci bölümünde, e, ikinci partta yani daha ayrıntılı göstereceğim. Şu an kameram biraz şey oldu. Tabletimi yani cihazımı yere düşürdüm ama tamir olacak. Daha ayrıntılı anlatırım size.